Evet, alalım bakalım. 99 çarpı 10 pikimizi. 5 tanesini seçebiliyoruz bundan. Haydi baba, şöyle bir R9 bu VL'de kullanmalık güzelinden şöyle. Tatlı tatlı. Salah baba bekliyordum zaten. Bunu RTG'ye çekmiştik, çok beğenmiyorum. 2 numara Clinton herhalde boştur. Bu ne abi? Gerçi her şey 99, bu ne lan? Hemp. Bu da boş. Futties istiyorum abi. Bunlar ne? Hayda. Oo bak, Lauren James'e hayır demem abi. Makine gibi karttır bu. Devam. De bu ne yani? Kadın kadrosu kurdum abi. Ne oluyor ya? Devam. Lan bu ne, bu ne? Kaç kaldı? 3 tane kaldı dayı. Bu ne lan? Ne oluyor? Abi gözünü seveyim, ne oluyor? Bu ne? Bir tane kullanışlı ikon verseydi bari. Gayet iyi dostum, sızlanma. Şunu aldım, şunu aldım. Hadi Salah alalım. Yani gerek yok da yani. Bataryası yok dayı. Oynar ama herhalde. Alayım seni de 3. Bu nasıl? Bataryası yok. Şaka mı bu ya? Bronz Walsh alman lazım. Walsh'ı aldım da bronzu da mı alayım? Çok mu iyi? Oo bir dakika. Yalnız bir dakika. Bu iyiymiş. Bunu da aldım. Bitti herhalde. 5 tane seçtim. Var mı şunu almalıydın dediğiniz kart? Hemp. E kimi çıkarayım? Salah'ı çıkartıyorum o zaman. Sağ kanadı James seçtik gibi düşün. Öyle devam. RTG hesabımıza 99 piki geliyor. Yine tek tek açacağım. Hanımefendiyle başladık yine, eyvah. Güzel. Desire Doué candır. Yapma. Kral. 3 tane kaldı bak. Kral yapma. Palmer. Tahmin etmiştik, candır. Yamal candır. İyi yine yani, ana hesaba göre iyi açtık. Öyle diyelim. Ama sanki mevzu üçgenli açma işi ya. Ne yapalım be abi?